<laughs> Haceli efendi, kolay gelsin!
Dedim ya, yavşak bit, enik it oldu. Bak Bayram, sen akıllı uslu bir adamsın. Mahkeme bizden daha iyi mi barıştıracak sizi? İnadı bırak. Şakir Efendi'nin iğne paraları Haceli'den alınacak. Haceli de kerpiçleri unutacak.
Ya muhtar, sen bizi temelli batıracaksın. Senin niyetin bize dostluk mu, yoksa düşmanlık mı ha? Şimdi niye böyle konuşuyorsun burada?
Nasıl konuşuyorum lan eşekçi?
2000 kalıp kerpiç ne ediyor biliyor musun? Sırf işçiliği 250 banknot. Çaydan mı topluyorum ben bu paraları? Temel kazdırmak için bir sürü para ödedik. Nereden çıkacak bu ziyanlar? Ben yoksul bir adamım. Senin köy kuruluna üye olmakla kervanla Bağdat'tan mı geliyor?
Ulan Haceli, senin konuşmaya hiç hakkın yok lan! Niye elin evine baskın veriyorsun lan? Kör olmuşsun sen!
Bir öfkeye kapıldık işte.
Öfkeyle kalkan zararla oturur oğlum! Eğer bu adam dava ederse iğne paralarını aldığı gibi en aşağı 8 yılda gün giydirir sana. Yani çürü babam çürü!
Ya muhtar, aşağı mahallenin çamuruna çakılıp kaldığımız yetmezmiş gibi bir de soymaya kalkıyorsun biz sen.
İyi düşün kardeşim, haksızsın. Bu güreşte sen yenildin. Yenilen ceremeyi çeke. Ya ne susuyorsunuz arkadaşlar? Şunların akıllarını başlarına getirecek bir çift sözünüz yok mu?
Var.
Konuş Bayram.
Şimdi bir sorun var. İster cevap ver, ister verme. O gün evinde iki adam gözümü, elimi, ayağımı bağladı. Dövdü. Sen de yan odadaydın. Neydi bu dayağın nedeni?
Benim böyle bir işten hiç haberim yok Bayram Efendi. Senin bir yanlışlığın var bu işte.
Yanlışlığım var ha. Öyleyse benim karımın dövüldüğü, çocuğunu düşürdüğü de yanlış.
Onlar doğru ama senin de öldüğün tamamen yanlış, yalan. Sen beni faka bastıramazsın Bayram.
Peki. Bu meselede cevabımızı aldık. Gelelim mi ası kuzu meselesine?
Korucu! Kapat lan kapıyı, aramızda konuşacağız. Nasıl kuzu?
Bildiğin ası kuzu canım.
Ha bak, o işte bizim bir yanlışımız oldu, kabul. Kaymakam geldiği gün bir ası kuzu icap etti. Köy kurulu üyesi olması dolayısıyla Haceli'ye gidip bizim ası kuzulardan birini çobandan istesin diye gönderdim. Bilirsin çoban hacı biraz sersemcedir. Tutmuş benim kuzu diye senin kuzuyu vermiş ya. <laughs> Haceli de almış gelmiş. Ne bilsin Haceli? Neyse bu faslı kapatalım. Gerekiyse öderiz.
Bu faslı kapatmayalım.
Niye?
Ben gidip çoban hacıdan sordum. Haceli ona varıp demiş ki, Kara Bayram'ın kuzularından birini tutacaksın. Muhtar satın aldı.
Sen kafadan kontak mısın be?
Yo.
Niye dangalak dangalak konuşuyorsun?
İşine gelmiyor değil mi?
Hesaplı konuş, resmi bir odadasın. Sen şimdi Haceli iğne paralarını verirse davadan vazgeçip barışacaksın mı?
Asla barışmayacağım.
Niye?
Kuzu.
Kuzuyu ödeyeceğiz.
Nasıl ödeyeceksiniz?
Parasını vereceğiz.
Ben koyunum gibi kuzulu bir koyun isterim.
Hay hay! Başka bir şey var mı?
Yediğimiz dayak?
Öyle bir şey yok.
Var.
Yok! Amma muhalif adam mısın ya?
Peki benim dayak var yok. Karımın yediği?
Onu iğnelettik.
O kadar işten kaldı ama.
Fatma ara sıra orağa tarağa yardıma geliyor.
Bunlar olacak iş değil.
Neymiş olacak iş? Söyle de senin hacatına göre bir delik delelim Kara Bayram'a.
Kısacası ben hükümete gidip bunu söyleyeceğim. Onlar bir şey der elbet.
Of! Of! Ne ulan bu benim sizden çektiğim? İnsanda biraz insanlık olmalı canım. Ne bu Kara Bayram? Sen şimdi bu işe temelli olmaz cevabını veriyorsun. Öyle ya, susuyorsun. Ben senin muhtarını da, köy kurulunu da, eşrafını da takmam diyorsun öyle mi?
Serbestsin Kara Bayram. İstediğin mahkemeye başvurabilirsin. Hangi taş sağlamsa ona başını çalabilirsin. Yalnız sana bir kıssa anlatem de kulağında küpe olsun.
Gene o dilinden düşürmediğin delik meselesi ise ve bende delik iki ise, sende de ikidir muhtar. Bunu böyle bilesin.
Ben bu işin heveslisi değilim. Bırakır çeker giderim. Ne haliniz varsa görün ya.
Geçmiş olsun, bu sondu.
Şakir Efendi, işler bu hale geldikten sonra ne yapalım biz? Nasıl edelim? Bize kardeşçe bir fetva ver. Yoksa muhtarın barıştırmasına hayır demekle kötü mü ettik?
Vallahi kendiniz daha iyi bilirsiniz. Mahkemeye gitsen deli Haceli ceza yer. Ama sanmam ki muhtara diş geçirebilesin. Tabii sen diyorsun ki kuzu ne olacak? Dövüldüğün ne olacak? Peki senin dövüldüğünü kim gördü? Üyeler gördü. Üyeler muhtarın aleyhine mi diyecekler? Muhtar da düzmece bunlar derse nasıl ispatlayacaksın? Bunlar siyasetin yüz çeşidini bilirler. Stajından çıkmışlardır.
Yani bu davadan iş çıkmaz mı sence?
Zor, çok zor. Diyelim ki Haceli yattı çıktı mapustan. Daha kinli dikilecek karşına. Kardeşleri, muhtar da sana hayır duası okumayacak.
Onun için bu seferki saldırılar daha korkunç olacak. Öküzünü bıçaklayacaklar. Harmanını yakacaklar. Kızını daha yaşı yetmeden kaçıracaklar. İtten rezil edecekler seni yedi köye. Hiç elinden tutan olmayacak. İyice talimlendiler çünkü.
Böyle konuşma Iraz ana. Bura köy yeri. Köylük yerde işini kendin halledeceksin. Eline fırsat geçince yapacağını yapacaksın. Düşmanına fırsat vermeyeceksin.
Kuduz köpekler gibi üstüne çullanacaklar. Hükümetten adamlar gelip önünü parçalayacak. Açıp karnını bakacaklar. Ne yemişsin, ne içmişsin, deftere yazıp gidecekler. Düşmanlar şımardıkça şımaracak. Bütün fırsatlar kaçmış olacak Kara Bayram. Her şey olup bittiği zaman aklın başına gelecek. Tilki gelecek diye her gece dut ağacın tepesinde tüneyeceksin.
Bayram dayı! Murat teyze! Bayram dayı! Bayram dayı!
Ne bağırıyorsun lan Şükrü?
Yetiş! Sultanca'yı yılan soktu!
Ne zaman oldu bu iş?
Aa, şimdi çığlığına uyandık! Hadi yetiş!